bir yirmi sürümü için çeşit çeşit teoriler üretilmeye devam ediliyor. Çok yakında bir yirmi sürümünü de öğreneceğiz. Fakat o ana kadar bir yirmide gelme ihtimali çok yüksek olan özelliklere bakalım. Şimdi Minecraft Java sürümü bir on dokuz iki yayınlandığından beri hiçbir güncelleme almadı. Yani üç hafta falan oluyor. Bilmiyorum, belki çok büyük bir güncelleme için uğraşıyorlardır. Ya da üşengeçlikten de olabilir. Ama bazı özellikler sızdırıldı. Bazı özelliklerinde gelme ihtimali çok yüksek. Mesela çoğu kişinin unuttuğu bundle. Kentini şu anda sadece give komutuyla elde edebiliyoruz. Bundle'ın başta bir on yedi sürümünde olması gerekiyordu fakat bir on sekize ertelendi. Sonra bir on dokuz ertelendi. Sonra bir yirmi. Şu anda Türkçe çevirisi bile var. Çünkü bir on yedi sürümünde baya baya geliştirilmişti fakat sonradan kaldırıldı. Peki bu ne işe yarıyor? Bir stack eşya alabiliyor. Mesela altmış dört çimen bloğu, on altı kar topu, bir tane de kılıç alabiliyor. Mesela şimdi şöyle yaparsak on altı tane çimen bloğu, dört tane kar topu, netherite kılıcı at, on altı tane ekmek, sekiz tane gaz gözyaşı. Şöyle alalım. Altta gördüğünüz gibi doluluk kısmı var. elli altı bölü altmış dört. Şimdi ben bunları geri koymak istiyorsam envanterimi alacağım. Şöyle şöyle sağ tıkla veya bu envanterdeyken onun üstüne sağ tıkla böyle çıkaracağım. Veya daha da gelişmiş bir özellik şu şekilde atabiliyorum. Yani sürekli ekleyeceğiz diye söz veriyorlar ama şu anda eklemediler. Umarım bir yirmi güncellemesinde görürüz. Arkeoloji de başta bir on yedide sözü verilip ertelenen şeylerden biri. Fakat işin daha da garibi, Minecraft Live iki bin yirmi birde arkeoloji hakkında hiçbir şeyden bahsedilmedi ve şu anda arkeoloji hakkında yeteri kadar bilgiye sahip değiliz. bir yirmide gelmesini istediğim şeylerden biri arkeoloji gerçekten, çünkü oyunun hikayesini oluşturacak. Bunlar günümüz köylerinde kullanılan bütün iş istasyonları. Hepsinin kullanışlısından kullanışsızına doğru belli bir işlevi var. Fakat bir hariç. Şurada gördüğünüz gibi okçu masası var. Ve okçu masasıyla hiçbir şekilde etkileşime geçemiyoruz. Hiçbir şeye de yaramıyor. Meslek vermek dışında. Zamanında demirci masası da böyleydi. Fakat demirci masasına artık bir işlev eklendi. Ama şu anda Mojang bununla ne yapacağını bilmiyor gibi duruyor. Tabii eklemek isterlerse bir yirmide bunu eklemesi bedava. Minecraft'ın düzelteceğini söylediği olan bir hata, bazı canlıların Nether portalından geçmesi. Bu hata eğer karşı boyutun çankı yüklendiyse ve karşı boyuttaki moblar portala doğru yürüdüyse onların bu dünyaya ışınlanacağı olması. Aslında mantıklı bir şey ama düzeltilecek. bir yirmide gelebilecek bir başka özellik savaş testi snapshotlarının oyuna aktarılması. Savaş testi snapshotları iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında yayınlandı. Fakat sekiz C snapshotıyla yani iki bin yirmiden sonra başka bir güncelleme almadık. Yani iki senedir, aa tam iki sene olmuş lan. Bunların oyuna aktarılması gerekiyor. Fakat Mojang hiçbir şey yapmıyor. Şurada gördüğünüz gibi zaten planlanan çıkış tarihi yok. Her sürümde böyle bir ihtimal var ama hangi sürümde olduğunu bilmiyoruz. Ve bir yirmi hakkında bildiğimiz her şey bu kadar. Çok yakında Minecraft Live iki bin yirmi iki yapılacak. on beş Ekim'de. on beş Ekim'de bir yirminin özelliklerini göreceğiz ve bir yirminin hangi güncelleme olduğunu da açıklayacaklar.
Ama daha açıklanmadı. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Bu bana etkileşimde çok büyük bir destek veriyor. Ayrıca bunun gibi daha fazla videoyu izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şu anda hoşça kalın.